Gel. Siz çok mu acıktınız? He? Minnoşlar. Biz sizi çok seviyoruz. Afiyet olsun, tamam mı? Aferin size. Hadi bakalım. Güzel güzel yiyin. Kavga etmeyin. Hepinize yetecek kadar mamamız var. Hiç sıkıntı yok. Bunları çıkarsana mı? Güzel kedi. Tatlı kedi. Kaçacak bu, kaçacak. Gel. Bıyıkları. <laughs>
Hadi bakalım. Hadi oynaş. Hadi.
Hocam şöyle oynayacağım, şöyle oynayacak, şöyle oynayacak. Elini şöyle yapacaksın bak, şöyle oynayacak.
Hocam şöyle.
Öyle oynamayı seviyor. <laughs> Elini sadece şöyle, elini şöyle, parmağını şöyle yap. Ama çizer hocam, dikkat et. Tamam yeter. Aferin sana, aferin. Bitmek üzere, dur bakalım.
Yavaş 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 hareketler.
Abi tek tek ters alsaydı, şöyle yan alsaydı.
Yok bir şey olmaz. Sağ.
Aferin.
Bu canavar gidelim.
Kızma bize, kızma. Biz seni bak tertemiz yaptık, daha ne istiyorsun? Bak kirlenmiştin, tertemiz oldun. Şimdi kupkuru olacaksın birazdan. Bitecek.
Kurutma makinesi ne?
Çok güzel oldun. Tertemiz oldun bak. Aferin. Ne güzel oldun. Aferin sana. Tara tara. Aferin sana. Bir dakika. Düşün. Erzurum Hınıs Müftülüğü'ne bağlı Astsubay Ömer Halisdemir Camii'nde görev yapmaktayım. Bizler camilerimizde, vaazlarımızda merhametten, şefkatten, hoşgörüden bahsediyoruz. Tabii merhamet ve şefkat yalnızca insanlara ait özel bir şey değildir. Hayvanlara da merhamet lazım. Bizler hem farkındalık oluşsun hem insanlarımız bilinçlensin diye e, camimize yaklaşık on civarı kedinin e, bakımını üstlendik. E, onların günlük mamalarını, sularını ve tedavilerini bizler yürütmekteyiz. Herhangi bir şekilde bir hastalık olduğu zaman e, ne lazımsa onun tedavisini yerine getiriyoruz ve hayvanın bakımını biz üstlenmiş oluyoruz.
Bunun dışında cami cemaatimizde çocuklarımızla birlikte e, yine e, onların e, bakımlarını da hep beraber yapmaya çalışıyoruz. Tabii coğrafyamız soğuk bir coğrafya. E, eksi otuzları dahi görebiliyor. E, kışın hayvanlar üşümesin, e, sıkıntı yaşamasınlar diye camimizin altında e, böyle bir mekan var. Orada biz ısıt, ısıtmayı da açmış bir şekilde hayvanların e, orada barınmalarını sağlıyoruz.
Sana çok akıllısın. Biz seni çok seviyoruz. Evde hep seninle oynuyorum ben. Biz seni çok seviyoruz. Hı? Güzel kedi. Tatlı kedi.